Çobanın biri padişahın kızıyla evlenmek istemiş. Biri çoban, biri padişah, mesele büyük. Bu meseleyi halletse halletse Şeyh Efendi halleder demiş. Şeyh Efendi'ye gitmiş. Şeyh Efendi, evladım biz o meseleyi hallederiz demiş. Sen şehrin girişindeki taşın üzerine otur. Ben senin yiyeceğini, suyunu getiririm. Kim gelirse ne derse desin sadece Allah de, Allah'tan başka hiçbir şey deme demiş. Anlaştıkları gibi delikanlı şehrin girişindeki taşın üzerine oturmuş. Birisi gelmiş mesela, işte güneş çıktı yanacaksın demiş, delikanlı Allah demiş. Yağmur yağdı üşüyeceksin demişler, Allah demiş. Allah demekten başka hiçbir şey dememiş. Günlerce haftalarca Allah demiş. Artık halkın kulağına gitmiş mesele ve insanlar delikanlının etrafına toplanmaya başlamış. Bir müddet sonra işte padişah böyle bir delikanlıdan haber alınca bu meseleyi vezirlerine sormuş. Onlar da demişler ki bilse bilse Şeyh Efendi bilir. Şeyh Efendi demiş ki o Allah'ın veli kullarından birisi efendim demiş. Padişah demiş ki öyleyse böyle kıymetli bir kulsa ben de ayağına gideyim demiş. Kalkmış delikanlıyı ziyarete gelmiş. Bizimkiler ışığa gem vurur da binerler, yerden göğe çıkmazlar, yer, gökten yere inerler. Bizdedir ve bizdedir arşa giden astronot der Necip Fazıl. Şeyh Efendi'nin bir bildiği varmış demek ki. Padişah gelmiş, evladım hastaysan tedavi ettireyim demiş. Delikanlı Allah demiş. Evladım bir isteğin varsa vereyim, delikanlı Allah demiş. Evladım köşk vereyim, delikanlı Allah demiş. Evladım sana çiftlikler, bahçeler bahşedeyim, Allah demiş delikanlı. Padişah bakmış ki ne yapsa başka bir şey söylettiremiyor. En sonunda demiş ki evladım demiş, istiyorsan seni kızımla evlendireyim demiş. Bizim çoban o zaman çözülmüş. Demiş ki efendim ben bir başka hatırdan ötürü bu taşın üzerine oturdum ve Allah dedim. Bir başka hatırdan ötürü. Allah devrin padişahını ayağıma gönderip kızıyla evlenmemi teklif ettirdi. Eğer ben Allah hatırına Allah deseydim kim bilir Allah bana neler lütfeder neler bahşederdi. Ben ne sizin kızınızı istiyorum ne de bir başka şeyi demiş. Sadece Allah'ı istiyorum. Allah, evet, Allah diyen aziz olur. Siz burada aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Madem Allah diyen aziz olur, bizim bu yaşadığımız zillet nedendir? Dünyevi sıkıntıları yaşamayamayı Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a taahhüt etmediği gibi geçici sıkıntılar yaşamayacağımızı Allah Celle Celaluhu bize de taahhüt etmedi. İman ve istikamet üzere yaşarsak inşallah cenneti Rabbimiz bize taahhüt etti. Burada aklınıza şu da gelebilir. E, dini istismar eden, Birçok insan, birçok münafık Allah diyerek insanları aldatıyor diyebilirsiniz. Bu da sizin Allah'a olan itikadınızı mani olmamalı, sizi Allah demekten alıkoyamamalı. Malumdur ki yalancılar bile doğruluğun kıymetini ve kuvvetini bildiklerinden kendilerini doğru sözlü insan olarak takdim eder ve tanıtırlar. Bir kısım münafıklar Allah demenin kuvvetini biliyorsa, bir kısım saf dili insanlar da münafıkla mümini birbirinden ayırt edemiyorsa bu Allah demenin haşa kıymetsizliğinden değildir. Sizi hiç kimsenin yaptıkları Allah demekten alıkoyamamalı, Allah'a imanınızdan alıkoyamamalı. Çünkü siz hiç kimseye iman etmediniz, Allah'a ve Resulüne iman ettiniz. Başkalarının yaptıkları sizin yolunuzu, yönünüzü, bakışınızı, kalbinizdeki itikadı sarsamamalı.